ANKAmall T V'den herkese merhaba. Bugün yenilenen Bosch mağazasında sizlerle birlikteyiz. Üstün performansa sahip en çok tercih edilen Bosch çamaşır makinesini incelemek için buradayız. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan kısa bir ara, bir şanslı takipçimize Bosch mikser hediye. Detaylar açıklamada. Bosch'un en çok tercih edilen çamaşır makinesinin neden bu kadar çok tercih edildiğini öğrenmek için Dilek Hanım'ın yanındayız. Merhaba Dilek Hanım.
Merhaba İrem Hanım.
Bu ürün neden bu kadar çok tercih ediliyor?
V G A iki yüz elli dört X sıfır T R bin dört yüz devir on kiloluk çamaşır makinamızın yenilenmiş ön paneli daha kolay kullanım sağlamaktadır. altmış yedi litre kazanıyla tek seferde on kilo çamaşırı rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Yenilenen tasarımı ile kullanımı çok kolay olan çamaşır makinamızın yorgan yıkama programı, süper kısa programlarıyla on beş dakika, otuz dakika programlarıyla bir tişörtü bile rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Otomatik olarak ısı derecesini ve devrini kendisi ayarlıyor. İsterseniz müdahale edip değiştirebiliyorsunuz. Dört leke çıkartma programıyla kozmetik lekesi, kan lekesi, yağ lekesi ve çay lekesiyle artık lekeleri çıkartmak çok kolay. Ayrıca benim en çok sevdiğim programlardan birisi olan suda bekletme özelliğiyle artık beyazlarınız tertemiz ve mis gibi oluyor. Speed Perfect özelliğiyle acelesi olan tüketicilerimiz için bir kolaylık sağlanmış. yüzde altmış beşe kadar daha çabuk yıkama sağlıyor. Otomatik tambur temizleme özelliğiyle evimizde rahatlıkla makinamızın bakımını kendimiz yapabiliyoruz. İç kazanı otomatik olarak temizlerken deterjan bölümünün de otomatik olarak temizlenmesini sağlıyor. Bu sayede makinamız daha uzun ömürlü oluyor.
Teşekkür ederim Dilek Hanım. Neden daha çok tercih edildiğini anlamış bulunuyorum ben de sizin anlatımınız sayesinde. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.